Uygulanıyor. Biz de bunun acı sonuçlarını görüyoruz. Bundan başka üretimi engellemek, faizlerin vaktinde ve emniyet ödenmesi için bütçede faiz dışı fazla azami derecede yüksek tutulacak. Buna karşılık faiz dışı harcamalar azami kısılacak. Üretim engellenecek. Her şeyin ihracatı yerine ithal edilmesi, sıcak dövizin daha büyük rant elde etmek için gelmesi, döviz kuru düşük tutulacak, faiz oranları yüksek tutulacak, dünyanın en yüksek faiz oranı Türkiye'de olacak. İstihdam, üretim, ihracat temellerinde reel ekonomiye geçilmeyecek. Süratle reel ekonomi yok edilerek rant ekonomisine dönecek. Bu rant ekonomisiyle sadece rantiye zengin edilecek. Sanayi ve tarım teşvikleri ortadan kaldırılacak. Böylece her şey dışarıdan alınacak. Sadece devlet değil, özel sektör vatandaşlar da dışarıya borçlandırılacak. Bankaların yanında reel sektör firmaları dış borçlanmaya serilecek. Karlı ve stratejik kitle süratle yabancılara düşük bedele satılacak. Yabancı sermaye adı altında bankalar, gayrimenkul, telekomünikasyon şirketi yabancılara satılacak. Ülkenin bütün milli mesleği yeraltı kaynakları yabancılara verilecek. IMF'nin emirleri bunlar. Teferruata girmiyorum. Tarım ve hayvancılığı yok etmek için verdiği 9 tane emir. Bu konferans inşallah kitap halinde basılacak. Orada merak edenler okurlar. Tarımda Avrupa Birliği, IMF, Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü'nün kıskacı tarımı yok etmek için, sanayinin tasfiye edilmesi için alınan tedbirler, bunların hepsi madde madde IMF tarafından talimat olarak verilmiştir. Üretim, ihracat ve istihdamın engellenmesi için neler yapılacak? Bunlar da verilmiştir. Ve böylece IMF kurmuş olduğu organizasyonla milletimizi işsiz, aç bırakmak, borca esir etmek üzere, Hayım Nahum doktrini uygulamak üzere vazifesini yerine getirmiştir. Şimdi size 4 numaralı slaytı gösteriyorum. 4 numaralı slaytta ne görüyorsunuz? Gayri safi milli hasıla artışı üretimden değil faiz ödemelerinden kaynaklanıyor. Şimdi çıkıyor AKP, at yarışı spiker olarak, efendim diyor biz 4 senede milli geliri arttırdık. Şimdi size bak açıklıyorum. Milli geliri arttırdık diyorsun. Sen milli gelirin içerisine faizleri de koyuyorsun. Faizleri kime ödüyorsun? Rantiye ödüyorsun. Millete ne bu faizlerden? Bak şimdi bu tabloda ne görüyorsunuz biliyor musunuz? Hazinenin bütçeden ödemiş olduğu faizler AKP döneminde. Merkez Bankası'nın ödediği faiz, bankaların tahsis ettiği faiz, toplam faiz ödemelerine bakıyorsunuz. 59, 63, 63, 71. Toplamı 256 milyar dolar faiz ödenmiş. Gayri safi milli hasıla artışı ne kadar? 59, 60, 32, 39, 190 milyar dolar. E sen şimdi gayri safi milli hasıla 400 milyar dolar diyorsun. Bunun içerisinde 256 milyar dolar faiz. 190 milyar dolar artmış gözüküyor şeklen. Ama 256 milyar dolarlık faizi çıkartırsan 66 milyar dolar azaltmışsın sen milli gelir arkadaş.
İşçi, köylü, memur, esnaf eziliyor. Sen gelmişsin, faizi bize gelir diye yutturuyorsun. Faiz rantiyenin geliri. Bize ne ondan? Halktan bize ne? Bu hesapların hepsini değiştirdiler. Milleti aldatmak için bu oyunları oynamaktadırlar. Böylece Hayım Naum doktrini uygulanmaktadır. Şimdi bakınız, size bir şekil gösteriyorum. 6 numaralı slayta geçelim lütfen. Olay nedir AKP döneminde? Şimdi milletimizi görüyorsunuz. Kimdir bunlar? Memur, emekli, köylü, varoşlardaki yoksullar, sanayici, esnaf, işçiler, işsizler, özürlüler. Milletimiz, bütün halkımız bu 75 milyon insan. AKP ne yaptı? IMF'ye teslim etti. IMF ne yaptı? Dört koldan milleti soydu. Bu IMF'nin soygun düzeni. Nasıl soyuyor? Pompalar ve hortumlar koymuş, borçlanma yoluyla soyuyor. Biraz önce söyledim, IMF mevzuatı organizasyonu bürokrat tatbikatıyla soyuyor. Özelleştirme, peşkeş ve aktarma diye soyuyor. Faizler ve vergiler diye soyuyor. Her bir taraftan millet boyuna soyuluyor, soyuluyor, soyuluyor. Bunlardan soyulan paralar nereye gidiyor? Öbür sırada geçelim lütfen. Bizim havuzumuz var ya, AKP'nin de havuzu var. Bizden geri kalır mı hiç? Abilerinden öğrendiler ya, ille bir havuz olacak. Bana bak mübarek, bizim havuzumuz fakir fukaranın havuzuydu. Senin havuzun ırkçı emperyalizmin havuzu. Sen havuz deyince havuz olsun da ne olursa olsun zannediyorsun. Havuzdan havuza fark var. Milli görüş başka, işbirlikçi başka. Sen milli görüş gömleğini çıkarttın, işbirlikçi gömleğini giydin. Senin havuzun şimdi işbirlikçiye çalışıyor. Bak dört koldan milleti sömürüyorsun. Kime gidiyor? Irkçı emperyalizme gidiyor. Sana yaklaşanlara gidiyor. İşbirlikçi medya ve rantiye gidiyor. Senin havuzun bu. Bütün milletten sömürüyorsun bu vasıtalarla, götürüp bunlara veriyorsun. Efendim milli gelirim arttı diyor. Milli gelirin artmadı. Rantiyecilerin geliri arttı. Ona milli gelir denmez, rantiyeci geliri denir. Milletin geliri azaldı, azaldı. Onu gösteriyorum size. Bizim verdiğimiz dersleri yanlış anlamışlar. Biz ne dersi vermiştik? Biz demiştik ki ve yapmıştık ki halk ve bütün bu sınıfları biz teşvikle, yardımla, adil düzenle, İsa'nın suretiyle Allah'ın verdiği nimetler, milli kaynakları üretim, istihdam ve ihracatla servete dönüştüreceğiz. Bu zenginliği milletimize vereceğiz. Bizim söylediğimiz buydu. Bunların yaptıkları milletin nesi varsa toplayıp rantiye vermek.
Şimdi benim en çok hayret ettiğim şey ne biliyor musun? Köy kahvesinde oturan kasketli kardeşim. Yahu sen nasıl AKP'ye oy verirsin ya? Deli misin ya? Seni soyuyor, 3 tane rantiyeciye veriyor. Senin soyulmak hoşuna mı gidiyor ya? Hem aç kaldım diyorsun. Pancar ektirmiyor. Göç ettim diyorsun. Hem de ne yapayım başka çare yok, gene cehenneme bilet keseceğim diyorsun. AKP'ye oy vereceğim diyor. Deli misin sen ya? Sen hangi tarihin evladısın? Hangi inancın çocuğusun? Hangi milletin çocuğusun? Hangi kimliğe sahipsin? Uyan, uyan, uyan bu narkozdan, uyan! Sen ırkçıya köle olacak millet değilsin. Yeniden yeryüzünün öncüsü olacaksın. Bak, şimdi 22 Temmuz'da geliyoruz. Nasıl cebin yeniden para dolacak onu gösteriyorum sana. Çünkü düzen değişecek. Bugünkü bu rant düzeni, faiz düzeni yerine adil düzen, emek düzeni gelecek. İkimizin düzeni arasındaki fark bu. Bu ırkçı emperyalistlerin düzeni. Halkı soyuyor, rantiye havuzunda topluyor. Bizimki ise Allah'ın nimetleri insan emeğiyle birleşmek suretiyle insanımızı zengin ediyor. Aradaki büyük fark budur. Efendim siz nasıl yapacaksınız bu söylediklerinizi dendiği zaman öbür şekle geçelim lütfen. Bizim yapacağımız iş çok basit. Nedir biliyor musun? Sen 3 Kasım'da gittin sırtına bir numaralı rakordan hortumu bağlattırdın. AKP'ye oy verdin demek sırtıma hortumu bağla dedin. Ondan sonra senin hortumla emdi, götürdü rantiyecini cebine bastı benzin pompasıyla. Şimdi diyorsun ki kanım kalmadı, öldüm bittim. Tabii sen kendi buna karar verdin. Sen AKP'ye oy vermek ne demek? Futbol takımı seçmek değil ki. Beni öldür dedin, o da öldürdü. Şimdi biz ne yapacağız? Biz milli görüş gelecek. Bizim yapacağımız iş çok basit. Kimse bize siz kaynağı nereden bulacaksınız diye soramaz ha. Kaynak var. Allah öyle nimetler vermiş ki biz 54. hükümette bunları verdik. Milletin duasını hala alıyoruz. Allah bu nimetleri vermiş. Bizim yapacağımız iş çok basit. Bizim yapacağımız iş bir numaralı hortumu sökeceğiz. O rakoru Allah'ın verdiği nimetlere bağlayacağız 2 numaraya. O nimetlerin aldığımız zenginliği getirip senin cebine basacağız. Şu nokta, yani hortumun ucunu değiştireceğiz. Aramızdaki fark burada. Nereden alacaksın? Allah'ın nimetlerinden alacağız. O nereden alıyor? Senin cebinden alıyor. Nasıl alıyor? Söyledim bak. Dört koldan alıyor. Soygundan, faizden alıyor. IMF organizasyonuyla alıyor. Peşkeş çekerek alıyor. Özelleştirme diye alıyor. Vergilerle, faizlerle alıyor. Bizim yapacağımız iş bu kadar basit. Şimdi sana bak.
AKP'nin de haberi yok, yöneticilerin de haberi yok. Bir liste gösteriyorum 11 numaralı slaytta. Bu ne biliyor musun? Bu 11 numaralı slide IMF'nin yapmış olduğu soygun düzeni. Şimdi iş başına geldiği zaman diyor ki efendim hazine Merkez Bankası'ndan borç almayacak. Ne diyorum, dinliyor musunuz? Hazine Merkez Bankası'ndan borç almayacak. Niye? Hazine Merkez Bankası devletin bankası. Borç aldığı zaman faizsiz para kullanacak. Rantiyecilere faiz vermeyecek. Ne olacakmış? Merkez Bankası parayı ucuz faizden 10 tane bankaya verecekmiş. Bu 10 tane banka yüksek faizle hazine verecekmiş. Lan nereden çıkarttınız bunu ya?